Arkadaşlar şimdi Emre ile yarış yapacağız. Emre beni yeneceğini iddia ediyor ama yenemezsin. Hadi Emre, hazır mısın? üç, iki, bir.
Hazırım hazırım. Haydi gel buraya, donduracağım seni.
Lan oğlum. Hop.
Ah ah ah. Ah.
<laughs>
Abi.
Emre bu kişiyi öpmen lazım. Öperek iyileştireceksin. Çabuk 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 çabuk.
Abi öpüyorum, iyileşecek.
Oo Emre bebeğim benim ya, beni öptü. <laughs>
Abi bunun sesi ne? Abi, abi erkek.
Arkadaşlar şimdi buradan atlayacağım suya. Vallahi umarım başarabilirim. Aa, bacağım. Sanırım sakat kaldım. Oh oh.
Ne oldu?
Ya Emre bugün hastaneye gitmemiz lazım. Bir tane kız yani senin yaşlarında hastalanmış. Sen onu tedavi edeceksin.
Ben mi tedavi edeceğim?
Evet sen tedavi edeceksin. Yapabilir misin?
Ya Efe abi ben bilmem ki ya. Ya ölürse?
Ölmez ölmez, hadi bin arabalarımıza. Nın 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 nın.
Aa, araba mı? Abi, abi motor değil mi?
Motor motor. Bak burada Yusuf abi şimdi var.
Allah! Ulan Emre, oğlum Emre sen neredesin lan? Bir saattir seni arıyorum ha.
Tamam tamam neyse Emre hadi gitmemiz lazım acilen.
Abi, Efe abi motorla gezelim dedi. Motorla geziyoruz.
Arkadaşlar yeni arabam nasıl yani motorum daha doğrusu çok iyi bence. Biraz yavaş gidiyor ama olsun. Yani idare eder. Hemen şöyle Emre burada park et. Koş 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 koş. Hemen üstüne atıyormuş. Ölecek Emre, çok çabuk çabuk çabuk.
Ölmüyor.
Emre hastamız bu. Nasıl iyileştirmeyi planlıyorsun?
Ben nasıl iyileştireyim? Abi filmde görmüştüm. Öpünce hepsi uyanıyordu.
Oğlum.
Sence işe yarar mı?
<laughs>
Hastamızın neyi var biliyor musun Emre?
Hayır bilmiyorum. Neyi var?
Hastamız Emre Lord aşıklığına bayılmış. Yani sana aşıkmış.
Bana mı aşıkmış?
Evet.
Yusuf abi bir şey olmaz değil mi? Bence çok güzel kız baksana.
Ya öp gitsin ya.
Bana aşıkmış.
Öp gitsin, bir şey olmaz ya.
Emre yalnız öpersen kurbağaya dönüşebilirsin.
Efe abi.
Ana.
Kurbağaya ben niye dönüşeyim ya? O dönüşmüyor mu?
Hayır.
Eğer o seni sevmiyorsa kurbağaya dönüşebilirsin.
Evet yani kurbağaya dönüşebilirsin Emre. Bak dikkatli ol. Ben Doktor Ahmet olarak bunu sana söylüyorum.
Ya abi ne, ne dönüşmesi ya? Kızın hastalığı bile Emre Lord aşıklığı. Ben niye kurbağaya dönüşeyim ki? Beni sevmiyorsa bana niye aşık olsun ya?
Emre ya senin paranı seviyorsa?
Ay.
Benim param mı? Benim param Yusuf abiden çaldım ben onu ama benim param olmaz ki.
Emre kız elden gidiyor Emre. Gidiyor valla.
Ya ya bırak abi, Efe abi öpüyorum vallahi ben. Abi bir şey oldu mu?
Allah. Emre kurbağaya dönüşeceksin.
Hayır. Abi bir şey olmuyor. Abi, abi ben kaçıyorum.
<laughs> Gel buraya gel gel, seni kandırdık gel.
Lan gel lan buraya.
O kız rol yaptı gel.
Çıkamıyorum. He. Ya abi ya neyse sayenizde kızı öptüm ya, bir şey olmaz.
Emre o kız değildi bu arada. Peruk takmış birisiydi. <laughs>
Ahmet de Ahmet ismi Ahmet de.
Ahmet Ahmet.
<laughs>
<laughs> Ulan Emre var ya.
Ya miskin ya. Ben daha hiçbirinize inanmayacağım. Of. Erkek öptürdüler bana ya.
Emre. <laughs> <laughs> Emre ne oldu, erkeğe aşık oldun bir anda. Öpmek için can atıyordun. Ne oldu, çok beğenmiştin.
He.
Ya ne erkeğe, baksana şunun tipine. Kız bu ya. Bunu kimse erkek olduğunu söyleyemez bana. Baksana şuna Efe abi. Kız bu ya.
Tamam ben şimdi ben şimdi sana <laughs> bunu hemen gösteriyorum kız olmadığını.
Ahmet Ahmet.
Bekle, kıyafetlerini değiştirsin gelsin. Emre bak, Ahmet bu işte. Görüyor musun? Az önce öptüğün kişi.
Ya.
Ya büyücü ne oldu biliyor musun? Biz gittik Emre'ye bir şaka yapalım dedik. Bir tane ulan Emre bu tip ne?
Abi şurada bir şapka vardı, onu taktım da ben çok kötü hissediyorum ya.
Ya tam takamamıştı. Neyse arkadaşlar, e, büyücü Emre'ye bir tane kız öptürecekken erkek öptürdük şakasına. Onda da hastalık varmış. O da Emre'ye geçti. Emre de gel <coughs> diye benim yüzüme öksürdü. Sonra bir baktık hepimiz böyle olmuşuz. Yani biz şimdi bu hastalıktan nasıl kurtulacağız?
Hastalık kurtulması zor bir hastalık. Sana yardım edebilmem için sana dediğim şeyleri yapman gerekiyor.
Ya ne yapmam lazım büyücü, şimdi bana bir anlat, ona göre bir şeyler yapayım. Yani lan Emre bir oynama oğlum şunlarla, Allah Allah, eline gidiyor bir şeyler alıyor. Bırak şunu, bırak.
Abi şey yok. Ben doktordayken kanımı aldım. Kanıma baksın belki o bilir ya.
Lan oğlum.
Yok, karnına bakmama gerek yok. Şimdi bir buzdağında canavar var. O canavarın yanına gidip ona sormanız gerekiyor. Bu söylediğim şeyler beni aşar.
Ha, buz canavarın yanına gitmemiz lazım. E tamam gidelim o zaman yani. O bize yardımcı olur herhalde değil mi?
Evet,
Abi peki
E bari gidelim.
bunu ben çözemem.
peki buzdağındaki canavar bizi yerse ne olacak?
Yerse yemiş olacak.
Ona, onu ben beşe yapamam.
Gelin bakalım hadi o zaman arkadaşlar gidelim yani buz canavarının yanına.
Val
E, yani umarım bizi yemeye kalkmaz. Yemeğe kalkarsa biz böyle hastayız zaten. Savaşamayız adam akıllı. Bilmiyorum artık ne olacak. Yani Yusuf sen ne diyorsun?
Ben diyorum ki ona var ya bir tane vururum şöyle bir tane vururum. Ondan sonra derim Lord gücü derim, ondan sonra bitti yani.
Aynen. Hasta hasta kesin vurursun yani arkadaşlar var ya ulan hepimiz hastayız ya.
Abi doğru ama. O doğru.
Kesin buz canavarı bize saldırmamasını gerektirmemiz lazım yani. Bize saldırmadan onunla anlaşıp bu konuyu çözmemiz lazım. Böyle ho Efe Berke gücü. Oo! Oo! Ah! Arkadaşlar şimdi buz canavarı ileride bir yerlerde olması lazım. Genelde buz canavarları buzların iyice soğuk taraflarında oluyor. Yani soğuk tarafları da ileride oluyor. Ulan Emre dur bir ağzını yüzünü kar yaptın ya. Eşşoğlu beş kulak. Ağzın yüzün kar oldu. Yerden
Abi
Ya
sürünerek gidiyorsun.
abi ben orada bir şey görüyorum.
vallahi üşüyorum.
Iıı, ıı, ıı.
Ben üşüyorum.
Lan nerede bu buz canavarı ya? Buz canavarı! Neredesin buz canavarı? Neredesin? Söyle bize.
Buradayım, gel bana yaklaş.
Allah! Arkadaşlar burada bir yer var. Bakalım burada mı acaba? Lan bu da ne?
Abi burada kesin.
İçeri, içeride misin buz canavarı?
Ben atlıyorum.
Evet, yaklaşın.
Tamam yaklaşalım ama tam seni görmesek olur mu? Aa, aa, arkadaşlar.
Ee,
Aa, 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 Allah Allah. Lan oğlum Emre dur.
yaklaşın bana doğru.
Oh.
Abi bu.
Oh ya buz canavarı. Merhaba merhaba, bir bana bakabilir misin? Allah sinirlendi. Lan oğlum sakin ol. Allah lan tamam tamam bir dakika sakin ol easy boy. Lan.
Akuta Makata. Akuta Makata.
Lan oğlum bir sakin ol
Vay.
Biz bilerek gelmedik buraya.
ya. Ya tamam buz canavarı bir
A-
Efe Berke.
konuşalım. Evet evet benim, bir dinliyorum.
Ne istiyorsun benden?
Allah. Tamam tamam bir şey istiyorum yani biz hasta olduk da iyileşmemizin tek yolu sen misin yani, bize yardım edebilir misin? Bize yardım edebilir misin yani?
Sana yardım edebilmem için bana gereken şeyleri vermen gerekiyor.
Ne gibi gereken şey yani, ne istiyorsun ki bizden ya, biz hastayız, bizden bir şey istemesen olmaz mı?
İki elmas, iki altın, iki de
Lan
Bir de buz kristalini istiyor.
kan, bir tane de buz kristali. Bunları getirirseniz sizi iyileştiririm.
ya of. Lan tamam sakin ol, ağzını açıp durma. O zaman Yusuf gel çıkalım. Oo Efe Berke gücü. Yusuf ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız?
Abi buz kristali, buz kristalini arayacağız.
Vallahi bende para mara yok. Bak bana bak. Iı.
Bence buradadır.
Lan oğlum nerede olsun orada? Gidip öylesine bir yer kırıyor.
Lan orada niye olsun?
Öylesine bir yer kırıyor. Burada da ne istiyordu şimdi?
Abi ama buz, buzun içinde olur buz kristali. Nerede olacak?
Şimdi iki tane elmas istiyor.
Bak işte. Bak işte.
İki tane altın istiyor. Bir tane de buz kristali mi istiyor?
Ben de tamam, bende iki tane elmas var, ben onu vereyim hadi bak. Bak normalde ben böyle bir şey
Oğlum ne yapıyorsun Emre?
Abi donuyoruz, donuyoruz.
yapmam. Lan dur bir dur.
Oğlum.
Gel iki tane elmas vereyim, gel. Gel Efe gel. Gel.
Tamam bir dakika geliyorum. Oo, oh.
Al bir, iki. İki tane verdim.
Tamam. İki tane altın bende vardı.
E kanı nereden bulacağız? Benim kanımı mı vereceğim?
Neyi bulacağız?
Hı.
Benim doktordan aldığım kanı mı vereyim?
Evet onu ver tamam.
Tamam, kanım burada. Abiş buz kristalini bulmam lazım.
Arkadaşlar Yusuf dondu, şunu görebiliyor musunuz? O kendine geldi.
Aa.
İyi misin Yusuf? Yusuf iyi misin?
Çok kötüyüm.
Abiş dondu dondu.
Oh.
Hareket bile etmiyor baksana.
Hah, kendine gel kendine gel. Hah tamam iyi gibi.
Oh.
Yusuf iyisin iyisin.
Şuna lav dökelim. Lavın içine atalım.
Allah.
Efe abiş arkada lav var.
Oh.
Lavın içine atalım.
Hayır hayır.
Ya dur ya, dur ya.
Emre sanırım burada bir şeyler var.
Burada bir şeyler var. Burada bir şeyler var.
Evet burada. Allah bunlar ne lan böyle?
Abi çek gitme.
Oğlum.
Aa kar kar, kar kristali.
Lan onlar ne?
Buz kristali.
Arkadaşlar şunları görebiliyor musunuz? Ejderhalar falan var. Dur kristal alalım. Kaç tane kristal istemişti?
Abi kaçalım.
Bir tane değil mi?
Bir tane istek de onu da alalım. Lazım olur ya.
Tamam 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 tamam. Allah kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçın kaçın.
Kaç.
Ulan, ah, ah. Tamam tamam. İyi misin?
Allah.
Lan Yusuf gel Yusuf gel.
Ben iyiyim de Yusuf abi orada kaldı galiba.
Geliyorum, geliyorum.
Kapatalım onu oraya.
Lan kapatalım burayı.
Kapatalım mı?
Abi, abişin öyle bir şey yapılır mı lan? Ha? Eşek sıpası gel lan buraya.
Abi sen orada don ya.
Ya sen, sana şimdi lan.
Lan oğlum birbirinize şey yapmayın durun. Arkadaşlar şimdi Yusuf yine te- Aha
Eee, kar gücü.
Dondu dondu.
Yusuf yine dondu. <laughs> Lan Emre bir bırakın birbirinizi bir durun.
Tamam.
Şimdi bir dakika.
<laughs> Abi sana vuruyor ya.
Çok soğuk oldu. Gelin bir lavın orada ısınmayı deneyelim. <laughs> Çok rahatlatıcı bakın sımsıcak.
Abi. Aa, aa.
Oh, oh.
Lan Emre iyi misin?
Aa, aa.
Yanıyor yanıyor.
Aa Yusuf, Yusuf iyi misin Yusuf?
<laughs>
Arkadaşlar Yusuf lavda kaybettik.
Yusuf abi eridi.
Ya Emre Yusuf yandı valla, artık geri getiremezsin. Elleşme dur. Onu da o buz canavarına söyleyeceğiz.
Abi Yusuf abi nasıl geri gelecek?
Ya oğlum dur tamam dur üzülme lan, yakacağım bizi de, bekle bir gel ya.
Abişim
Yere tekrardan gidelim buz canavarıyla bir konuşalım. Onu belki geri getirebilir yani. Arkadaşlar sizce buz canavarı geri getirebilir mi? Emre sence geri getirebilir mi?
ben gidiyorum. Getirecek tabii.
Oo Aa, aa, Allah Allah.
Aa!
Lan nerede buz canavarı? Buz canavarı nereye gittin? Neredesin? <laughs> Allah.
Aa!
Suyun içinde hala uyuyor lan buz canavarı, ne yapıyorsun? Havaya doğru gidiyor.
Abi ben suyu kapatayım da bari düşsün aşağı.
Manyak. Aynen, bir kendine gelsin. Buz canavarı iyi misin dostum? Uyuyor, manyak mıdır nedir ya arkadaşlar, görebiliyor musunuz şunu? Lan eşyalı beş kulak, kendine gel. Buz canavarı. Aha ne oldu? Kendine geldi mi? Lan ayağı.
Geldi herhalde.
O, o tamam, buz canavarı iyi misin? Hah, Emre yere düştü. Allah. Buz canavarı biz geldik, tamam mı? Ee, şey.
Benim verdiğim görevleri yaptınız mı?
Yaptık yaptık, hepsini sana vereceğiz. Emre altınla altına kanı ver.
Ver bakalım.
Ben de elmasla şey veriyorum. Al ee, ben şuraya koyuyorum abi.
Al.
Ya da ben de sana böyle atayım. Al.
Ver, ver onları.
Al, al, lan, lan, tamam, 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 sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Abi kaç kaç.
Ya bir de böyle bizim arkadaşımız lavda eridi de onu da kaza şey yapabilir misin?
Şimdi bize ne vereceksin?
Şu an, şu an eziyor, bir şeyler yapıyor arkadaşlar.
Hallederik.
Oğlum bir sakin ol.
Tostomarta, Morhaba Şabato, Berber, Ultamarito, Karsbart, Berber.
Abi bu her yeri su yapıyor, ne yapıyor?
Tamam şimdi ne olacak? Lan ne oluyor lan? Aa, ben de suya gidiyorum. Dur dur dur. Lan arkadaşlar su oluyor her yer. Aa Yusuf geri geldi.
Aa, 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 aa. Burası neresi lan?
Yusuf abi çık, seni yiyecek.
Lan daha demin, lan daha demin cennet dedik.
Lan dur, yemeyecek yemeyecek.
Burası neresi lan?
Arkadaşlar o zaman Emre iyileşenler sudan iyileşiyor. Atla Emre, iyileşelim. Oh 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 iyileşiyorum iyileşiyorum, iyi hissediyorum.
Aa.
Oh oh iyice gir şu suyun içine.
Abi kanatlarım daha güzel oldu benim.
Oh. Lan oğlum saldırma, sakin ol.
Kanatlarıma ne oluyor?
Ben iyileştim, sen iyileştin Emre.
Gidin buradan.
Evet abi kanatlarım bile değişti.
Gidin.
Kaç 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 arkadaşlar kaç. Oh, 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 oh. Arkadaşlar ya görebiliyor musunuz? Vallahi iyileştik sonunda. Lan bizim evimiz nerede? Evimiz neredeydi ya? Unuttum. Sanırım şurada ileride bir yerlerde olması lazım. Efe Berke ailesi gerçekten çok korktum iyileşemeyeceğim diye. Ama şu an iyileştim yani, eski gücümdeyim. Oo, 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 oo. Evet.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Arkadaşlar vallahi uçma gücüm de gerçekten şu an tam sınır gücünde yani. Mis gibi istediğim kadar uçabiliyorum. Bakın. Oo, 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 oo. Tamam. Arkadaşlar vallahi iyileştik.
Abi bir daha Ahmet'i öpsek ne olur?
Bir daha öpsen Emre sana bir tane böyle vururum bayılırsın.
Al.
Eşşoğlu beş kulak.
Aa, tamam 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 yapma yapma.
Efe Berke ailesi bugünlük videomuz bu kadardı yani.
Oh yeah.
Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adımısınız. Görüşmek üzere. Ve bay bay.